Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Süper Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişine özel ekranlarınızda da gördüğünüz gibi altmış adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor sevgili izleyiciler. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ederim. Süper Loto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Makinemiz sizler için altmış adet toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Süper Loto çekilişi heyecanında ayrıca beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatalım. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. Süper Loto çekilişi heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız elli milyon iki yüz seksen beş bin beş yüz kırk T L. Bakalım bu akşam kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimize bakıyoruz. yirmi bir otuz ikiyi gösteriyor sevgili izleyiciler. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Süper Loto çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Evet, makinemiz altmış adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Bakalım ilk şanslı numaramız ne olacak?
Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara yirmi dokuz ve sıra geldi ikinci şanslı numarayı öğrenmeye. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Makinemiz tarafından belirlenen ikinci şanslı numara kırk beş ve sırada üçüncü şanslı numara var. otuz ve dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemiz tarafından belirlenen dördüncü şans numara üç oldu sevgili izleyiciler. Sırada beşinci şanslı numara var. dört, beşinci şanslı numaramız oldu ve son şanslı numarayı bekliyoruz. Daha önce de belirttiğim gibi Süper Loto çekiliş heyecanında beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. elli bir son şanslı numaramız oldu. Makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları tekrar edelim. üç, dört, yirmi dokuz, otuz, kırk beş ve elli bir. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda da gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her salı, perşembe ve pazar saat yirmi bir otuzda Süper Loto çekiliş heyecanıyla yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam saat yirmide Şans Topu ve yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere bir hatırlatmamız var sevgili izleyiciler. Siz de bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalşans nokta com adresinden seyirci ol kısmına tıklayıp başvuru formunu doldurarak seyirci olarak bizlere katılabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Ve çekilişimizin de sonuna geliyoruz böylelikle sevgili izleyiciler. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur, mutluluk her daim sizin olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.